Son hazırlıklarımızı yaptık. Teknelerimizin bakımını yaptık. Ağlarımızın son rötuşlarını yapıyoruz.
otuz tane adam ekmek yiyor. otuz otuz beş tane insan taşıyoruz burada. Her birine ayrı ayrı, çoluk çocuğundan ayrı, gurbette büyük umutlarla, büyük umut taşıyorlar. İnşallah hayırlı bir sezon geçireceğiz Allah'ın izniyle. Sezonumuzu dün akşam açtık. Hayırlısıyla, büyük umutlarla, büyük bekleyişlerle Bismillah dedik. Ama gece boyu işte ismi üzerinde rastgele dendiği gibi rast gelmedi. O akşam rast gelmedi. Sabaha kadar gezdik. İnşallah önümüzde umutlu yedi ay bir zamanımız var.
Abi bak kıcında ya Engin abi bak tam pervanın suyunda ya. Tam pervanın suyunda abi kenarında.
Ablanın pervanı suyundan.
Rutin bir hayatımız var. Sabah kahvaltı veya çorba. E, tabii balık olursa balık, olmasa aşçımız var. Yemeğimizi yiyoruz. Bu şekilde tıpkı evdeki gibi yaşa- yaşıyoruz burada.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Vatandaşlara mesajımız bol bol balık yesinler, bol bol omega üç tüketsinler. Hem biz kazanalım hem onlar sağlıklı bir yaşam sürsünler.